Bu zamana kadar Minecraft'ta her şeyi hemen hemen kolaylıkla yapabiliyorduk. Özellikle Create modu sayesinde bunlar artık daha kolay, daha verimli ve daha eğlenceli. Fakat Create'de bile bir şey yaparken çok zorlanıyorduk. Araba. Fakat bu geçtiğimiz aylarda değişti ve Create'e sonunda arabaları eklediler ve ben de Create ile çalışan ve istediğiniz gibi tasarlayabileceğiniz bir araba nasıl yapabilirsiniz onu anlatacağım. Hadi başlayalım. Evet, halihazırda zaten yayınlarımızda defalarca araba yaptık. Sadece yeni bir özellik keşfettim ve sizin de bir videoda bunları görmenizi istiyorum ki yayınlarımızı kaçıran birçok kişi olmuş olabilir. Ee, ve bir aydır da video atmıyorum. Ee, sebebini sorgulamayın. Ee, açıkçası bir aydır şehir dışına çıkıp geliyorum. O yüzden bir süreliğine bilgisayar başında değildim. Ama şu an bilgisayar başındayım ve size video atmam gerekiyor. Bu yüzden hadi başlayalım. <laughs> Ee, aslında daha önceden bu mod vardı ve bu modda tank yapabiliyordunuz. Yani burada tank paletleri var ve bu paletlerden tank oluşturabiliyordunuz. Ee, lakin araba yapamıyordunuz ve sonunda e, oyuna bir araba, yani simple wheel eklediler ve bununla araba yapabiliyorsunuz. Hatta şu anda buna bakın, süspansiyonları falan da burada bu şekilde gözüküyor. Çok güzel. Bunu şimdi bir e, ship'e çevirdiğim zaman bu... Eee... Galiba bir şeye bağlamam lazımdı onu. <laughs> Bir, bir saniye. Şu şekilde bir platform yaptım ve bu platformda bunu ship'i... Oğlum niye hepiniz olmuyorsunuz? Evet, neyse, şu şekilde yapacağız o halde. Ee, bunu şeye çevireceğim ve... A Abi mükemmel değil mi? Evet ve birçok shader'la da çalışıyor bu arada. Fizik modu diye shader'la çalışmama durumu da yok. Bayağı bildiğin gölge falan da oluşturuyor. Tabi bazen bug'a gir. Ee, şimdi buna enerji bağladığınız zaman, ki şöyle yapalım. Önce bunun bir tam anlamıyla bir araba olabilmesi için şöyle bir teker... Aa, traktör yaptım lan. Ya da dur. <laughs> Ben, ben şunu bir değiştireyim. Ve karşınızda araba ve süspansiyonları falan mükemmel çalışıyor ki bu modu indirdiğiniz zaman her bloğun kendine has bir ağırlığı oluyor. Mesela şu an bu tahtanın altı yüz kilo ağırlığı var. Mesela oyundaki en ağır blok Netherite'ı alırsam ve şuraya koyarsam <laughs> aa! Evet, ön kaldırıyor. Ben birazcık şöyle gelip bir düzelir misin? Abi çok iyi ya. Neyse. Şimdi bir araba yapmak için ne yapmamız lazım? Öncelikle buna bir güç bağlamamız lazım. Şu şekilde olacak. Burada bir e, motorumuz olsun. Burada bu olacak. Buna bağladığımız zaman e, bir saniye yönlerini değiştirmem lazım. Ve tara giden bir arabamız var. Ama lastikler niye tersine dönüyor?
Yani aslında e, araba yapmak bayağı basitleşiyor oyunda. Yani eskiden yapabilenler vardı ama çok karmaşık sistemler gerektirdiği için yapması biraz zordu. Şimdi bu güç kaynağının önüne bir adet clutch ve sonra motorumuzu bağlarsak artık bu clutch'a bastığımız zaman çalışır, basmadığımız zaman ise çalışmaz. Yani şu anda aslında bir gaz pedalı yapmış olduk. Şimdi bunu bir tık daha ileri taşıdığımız zaman buna bir tane gear shift bağlamamız gerekiyor. Bu gear shift ise gelen enerjinin yönünü değiştirmekte kullanılıyor. Buraya bunu koyacağım. Clutch. Gidiyoruz diyelim ki. Tersine çevirdim. Ve şu an ileri doğru gidiyoruz. Hop geriye doğru gidiyoruz. Hop ileri doğru gidiyoruz. Ve aslında bunu redstone'la da şey yaptığınız zaman, kullandığınız zaman çok güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela hadi şunu birazcık hızlandıralım. Artık kontrolümüz var. Çalış. Oo, uçuyoruz. Kapa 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 kapa. Tamam. Ölmek istemiyorum. Abi çok güzel sallanıyor ya. Şimdi bunu tam anlamıyla sürülebilen bir araba haline getirmemiz lazım. Canberk, sakın öyle hatalar yapma. Hele şu iki yüz elli altıdayken şunu bir otuz ikiye aldım. Şimdi oyunda bildiğiniz gibi böyle kumandalarımız var ve bu kumandalarla bu redstone linkleri, yani e, uzaktan kontrol edilebilen redstone'ları kontrol edebiliyoruz kumandanın üzerindeki tuşlarla. Şimdi bu, bu ne ya bu? Bu clutch mı? Gear shift hangisiydi? Gear shift'e böyle, clutch'a da böyle verirsek olmaz. <laughs> Ve bu arada bir şey fark ettiniz bilmiyorum ama buraya redstone koyduğum zaman araba birazcık sola doğru yatıyor. Oyunda ağırlıklar mükemmel. Mesela daha ağır bir şey koyarsam. Uuu. Neyse. Şimdi buraya redstone'u koydum ve bu redstone'u çalıştırması için bu redstone'u çalıştırması için şekilde bir tane link koydum buraya ve şimdi bunlara emir vereceğim. Bunlar gear shift gear shift olsun. Bu da gear shift gear shift olsun. Bu da clutch clutch olacak. Böyle bir aşağıya inebilir miyim? Bu da clutch clutch olacak. Şimdi bunları bir aktifleştirmem lazım. Aktifleştirdim ve şimdi geri gitmek için bu, ileri gitmek için bu. Ve şimdi çalışması lazım. Niye çalışmıyor? Ha şey, güç kaynağı yok. Pardon. <laughs> Şimdi ileri gittiğimiz zaman ileri, geri gittiğimiz zaman geri gitmesi lazım. Artık çalışan bir arabamız var. Evet, çalışan bir arabamız var. Ve aslında bu kadar da basit araba yapması. Ama şu an bir eksiğimiz var. Evet, şu an çalışan bir arabamız var. Ama çalışan bir arabada ne olması gerekiyor arkadaşlar? Tabii ki de dönen tekerlekler. Yani dönen tekerlekler dediğim şöyle dönen değil. Sağa sola nasıl gidecek bu araba? Onun için de bunlara sinyal vermemiz gerekiyor. Mesela bir lever alayım. Bakın abi çok iyi ya. A Peki iki... <laughs> Abi çok garip ya, neyse. Şimdi buralara, aa bak hem far gibi duracak bu koyduklarımız. Ee, bunlara da buna lever lever verelim. Buna da link link verelim. Tık tık. Bunlar niye gözükmüyor hiçbir fikrim yok. Galiba şu bug'a girdiler şurada. Neyse şimdi. Bunu için sola, bunun için sağa basacağım. Abi çok iyi oldu. Evet şu an a, sola bastığımda sağa gidiyor. Sa- şey mi bu? Sağa dönmek için <laughs> sola kır. <laughs> Şimdi bir saniye, bunun birazcık hızını arttırmamız gerekecek. Şöyle yüz yirmi sekiz yapacağım hatta direkt. yüz yirmi sekiz yaptım ve sanırım hazırım. Ve çalışan bir arabamız var. Bir saniye dur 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 dur. Bunu bir dışarıdan göstermem lazım. Abi çok iyi. Mükemmel. Şimdi buna bir tane de oturak koyuyorum. Oturağa oturuyoruz ve... <laughs> Mükemmel abi. Ya bir kere şu süspansiyonların şu gerilimine bayılıyorum ya. Cidden mükemmel. Bakın bakın nasıl sekiyoruz. Nasıl sekiyoruz. Çok güzel. Sadece bir bulanıklaşma var. Şu an o bulanıklaşmadan kurtulmak için shader'ı kapattım ve cidden mükemmel gözüküyor. Şimdi videonun başında size ne demiştim arkadaşlar? Videonun başında yeni bir şey bulduğumdan bahsetmiştim. Bu modun menüsüne geldim ve burada Track Toolkit diye bir şey var. Bu Track Toolkit'in ne olduğunu bilmiyordum. Çünkü cidden böyle sağa tıklıyorum ve hani ne yapıyoruz anlamıyordum. Hani bir şeylere tıklıyorum falan böyle olmuyor. Bu meğersem arkadaşlar lastiklerin basıncını değiştiriyormuş. Aa, nasıl yapıyorum lan bunu? Oha, lastiklerin konumunu da değiştirebiliyorum. Oha, lastik aralığını arttırdım şu an. Mesela lastikleri birbirine yakınlaştırırsam. Oha. Arkadaşlar bunu da yeni öğrendim. <laughs> Çok mutluyum şu an. Buna bir daha sağ tıkladım. Şimdi şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bu da süspansiyonların sertliğini ayarlıyor. Mesela azalttığım zaman bakın yumuşak oluyor ama arttırdığım zaman sert oluyor. Buna, buna bir tane netherite koyacağım. Şuraya. Bakın. Şu an dengesini gayet iyi koruyor. Ama toolkit'i alıp bunu azaltırsam bakın sola doğru daha çok yatıyor. Şimdi arttıracağım. Ve süspansiyonlar daha iyi oluyor. Şimdi bir daha süreceğim ve şu an daha sert. Şimdi bu sertlik ayarını neden yapmamız gerekiyor? Çünkü bazı zorlu arazilerde süspansiyon çok yumuşak olduğu zaman araç takılabiliyor, altı sürtebiliyor falan ve o da hızınızı etkiliyor ve hızınızın etkilenmesi istemeyeceğiniz bir şey. Ve bu sayede onun bir tık daha önüne geçmiş oluyorsunuz ve ben açıkçası şunu daha yeni öğrendim ve çok hoşuma gitti ya. Mesela lastik aralığını Daha da yakınlaştırırsam nasıl bir sürüş deneyimi olur benim için bu? Yani bir tık garip ve dengesiz. Öne doğru mesela çok yatabilir şu an. Tabii ki süspansiyonlar çok sert olduğu için yatma gibi durumlar olmuyor ama abi mükemmel ya. Cidden mükemmel bir mod. Ama dur, şu an bu görünüş olarak açıkçası hiç güzel bir araba değil. Şimdi bunun görünüşünü güzelleştirmemiz lazım. O yüzden hadi başlayalım. Evet, açıkçası pek ee, build yapabilen biri değilim ama kısa sürede böyle bir şey yapabildim. Ve şimdi buna son bir ekleme daha yapacağım ve o ekleme de şu olacak. Galiba şu kürsülere, evet galiba değil çünkü bunu yayında yaptıydım. E, bu kürsülere bunu koyabiliyoruz ve buna oturup buna bastığımızda evet abi sürebiliyoruz. A, ne oluyor? A, a fuck. Onlar açılıyor değil mi? Neyse, ka- kanatlı oldu. İkisini aynı anda basarsam. Aa, direksiyon niye çalışmıyor? Pardon. Bir saniye. Bir saniye. <laughs> Direksiyon yapmayı unutmuşum. Dur, şuralara şey atmam lazım. Evet, şuralar birazcık böyle gözüküyor ama e, şu an arabaya tepeden <laughs> biniyoruz. Neyse, bindim. Bastım ve dilediğim gibi sürebiliyorum şu an arabayı. Abi çok mükemmel oldu. Ki zaten bunu bayağı bir süredir uğraşıyorum. Aa, hatta şeyi de ayarlamadım. Dur, onu ayarlayalım hadi. Şimdi şu toolkit'i alacağım. Lastikleri birazcık öne kaydıracağım. Bunları da arkaya kaydıracağım. Evet. Ve lastik sertliğini yumuşatacağım. Evet. Şöyle oturayım direkt. Ve lastik sertliğini azalttığım zaman daha böyle sanki off-road bir araç sürüyormuşum gibi bir his veriyor. Uh, evet. Böyle saatlerce...
Bu nedir ya? Aa bakın arkadaşlar, hareket edemeyen araba. <laughs> Abi çok eğlenceli ya. Sırf bu arabayı alıp bu şekilde saatlerce sürebilirim. O kadar eğlenceli ki. Şuna bakın ve hani dağ tepe dinlemiyor. Evet, oyunda araba yapmak bu şekilde. Yani umarım sizin için hem öğretici hem de <laughs> eğlenceli bir video olmuştur. Açıkçası ben bunu sürerken çok eğleniyorum. Neyse şimdi e, görevinizi söylüyorum. Çabuk. Şimdi gidiyorsunuz. Create modunu indiriyorsunuz ve kendinize araba yapıyorsunuz. Hadi hadi koşun gidin gidin. Terk edin videoyu. Neyse görüşürüz ama terk etmeden önce bir videoyu beğenirseniz çok e, güzel olur. Kanalda abone olun, tamam mı? E, neyse ben birazcık daha araba süreceğim.